O zaman başlayalım. Haydi bakalım. Türk YOUTUBERLAR politik analiz.
Bu videoda bazı YouTuber'ların politik analizini yapıp hangi partiye oy vereceklerini tahmin edeceğim. Videoda olabildiğince tarafsız olacağım. Şey belki bir YouTuber hariç. Bu arada o YouTuber için üç boyutlu politik pusula yaptım.
Kim o?
Ona da geleceğiz.
Allah Allah.
Başo, YouTube'da kaliteli gizem videoları üretiyor. Ne Twitter'ında ne YouTube'unda siyasete dair hiçbir şey yok. Ama bir yayınında politik pusula testinde şurada bir yerde çıktığını söylemişti. Önceki videoda Yusuf Kayaalp'in bulunduğu yere yakın. Bu konumdaki kişiler genelde İyi Parti'ye yakın olur.
Okey. Merkez sağda. Okey.
Ama ana muhalefet diye C H P'ye de oy verebilir. Haluk Tatar, YouTube'da geniş skalada genel kültür videoları çekiyor. YouTube
Haluk Tatar'la ilgili anımı anlattım mı size? YouTube'a başlama hikayelerinden birisidir. Bir kere daha anlatayım mı? beş yıl önce falan olması lazım. Haluk Tatar bir YouTube postu atmıştı. İçerik üretecek arkadaşlara ihtiyacımız var diye. Ben de başvuru yapmıştım. Bir tane video hazırlayıp atmıştım. Reddetmişlerdi. <laughs> Yani dönüş bile yapmamışlardı. Dönüş bile. <laughs> Ben de dedim ki lan ben de kendim atarım lan video dedim. Kendim attım, izlenmeye başladı. <laughs> Bayağı öyle başlamıştım yani. Hani belki kabul etselerdi kendim başlamış olmayacaktım. iki yüz otuz bin aboneye ulaşmamış olacaktım. İyi ki de kabul etmemişler. Şu an günümüzden baktığımız zaman çok güzel. <laughs> Devam edelim.
videolarında siyasete çok girmiyor ama Twitter hesabında sürekli olarak mülteci ve kaçak sorununa dikkat çekiyor.
Evet. Evet.
Haluk Tatar Twitter hesabında hem C H P'yi hem de AK Parti'yi aynı anda eleştiriyor.
Hatta seçim döneminde yayın açıp bayağı bayağı sallamıştı diye hatırlıyorum ben.
Pusulada sağ üstte diye tahmin ediyorum. Oy vereceği parti Zafer Partisi.
Okey.
Oha diyorum Serdar Başkan. Yine siyasi görüşüne dair hiçbir belirti yok ama bir videoda,
Siyasi görüşümü çok dile getirmedim.
Bir şey diyeyim mi? Bu adamda sol tipi var.
Burada o kadar çok dile getir.
Liboşsun sen.
Ben değilim Liboş.
yani Serdar Başkan Liboş'tur. Tabi şaka yap.
Aa, Liboş.
Şu an muhalif olduğunu ve C H P'ye oy attığını tahmin ediyorum.
Ya ben C H P derdim ama liberal miymiş ya?
Pusulada hafif sağ ve alta koyabiliriz. Kadir Hoca. Kadir Hoca'yı geçen videoda da yapmıştım ama bir yanlışlık olmuş. Kadir Hoca'nın gençler iş beğenmiyor dediğini söylemiştim. Ama başka videolarında patronlara iyi geçiriyor.
Harbiden benim psikolojim. Daldım patrona, dedim sana patron, ulan dedim bu nasıl bir
Çalışma şartlarının kötü olduğundan ve gençlerin iş beğenmemekte haklı olduğundan bahsediyor.
<laughs> A K P, sosyalist mi A K P'li? Mehmet Uçum ekolü A K P'li.
Diğer söylemlerinde de gördüğüm kadarıyla ekonomide sol tavır ortaya koyuyor.
<laughs>
Pusulada hafif ekonomik solda ve üstte olacaktır. Kendisi AK Parti'ye oy attığını söylemişti. Targan Han, YouTube'da tarih ve podcast videoları çekiyor.
Ne? Aha biz. Abi eski kapaklarım ne kadar leşmiş ya.
Kapitiye oy attığını söylemişti.
Çok kötüymüş abi eski kapaklar.
Targan Han, YouTube'da
Bayağı kötüymüş.
tarih ve podcast videoları
Birkaç tanesi güzel ama ben kötü yapıyormuşum. Şu kötü. Benim yaptıklarım kötü. Neyse.
çekiyor. Kapitalizme bir öcü gibi bakmadığını ve bazı videolarında savunduğunu biliyorum. Pusulada sağ tarafta hafif altta konumlandırabiliriz.
Yani bilmiyorum. <laughs> O kadar merkezde miyim? Piyas kesinlikle çok daha piyasacıyım. Çok daha piyasacıyım. Şuralarda olabilir. Özgürlükçülükte ben çok ilerleyeyim. Şuralar olabilir. Hatta belki şurası bile olabilir. Hadi özgürlükten birazcık kısalım. Şuralarda olabiliriz biz. Ya kendim şu an çözsem şuralarda falan çıkarım herhalde.
Yakın olacağı partiler İyi Parti, Memleket, Zafer vesaire olabilir.
Yok yok güzel.
Hangisini
Ben açıklayayım o zaman hangi partiye oy verdim. Parti desteklemiyorum ben. <laughs> Ve hatta şu an bana hangi partiye oy vereceksin diye sorsam muhtemelen cevaplayamam. Yani hakikaten çünkü ben şey diye bakıyorum. Abi seçim yaklaşsın, herkes vaatlerini söylesin, millet ne istiyor bir bahsetsin. Ne yapacak millet bir anlatsın, ona göre karar verelim. Ya partizan olmaya gerçekten gerek var mı hocalar?
Bu arada videoda Porçay, Testo Taylan ve Murat abi G F'de var. Onlara da hemen geleceğiz. Cemre Demirel.
Güzel.
YouTube'da felsefe ve din yayınları yapıyor. Politik doğruculuğu, mülteci sorununu ve Kemal Kılıçdaroğlu'nu eleştirdiğini biliyorum.
Liberal, sağ liberal.
Ayrıca serbest piyasa taraftarı ve Kur'an Müslümanı. Pusula da muhtemelen hafif altta ve sağdadır. Kendisi mülteci sorunundan dolayı Zafer Partisi'ni desteklediğini söylemişti.
Okey.
Muhtemelen değişmemiştir. Ağır Sağlam Furkan, duayen beş çarpı beş fitness YouTuber'ı. Furkan Kaya'nın Cem Toker ve Asrın Tok'la çektiği videolarda
<laughs>
söylediklerinden sağ liberal yani serbest piyasa yanlısı ve özgürlükçü değerleri savunduğu çıkarımını yapabiliriz. Pusulada sağ altta yakın olacağı partiler L D P ve DEVA olacaktır. Tunca Arslan, duayen müthiş dadı.
Devam mı? Ne?
Tunca Arslan'ın da neredeyse hiçbir siyasi yorumu yok. Birkaç videosu hariç. Önceden çektiği bir videoda vatan, millet, bayrak deyip
Bu adam şey gibi hani muhalif, A K P'li gibi durmuyor bu adam.
halkı sömürenleri eleştirmiş, gerçek milliyetçiliğin bu olmadığını söylemişti. Onu aradım ama bulamadım. Yeni çektiği videodaysa Roblox'un yasaklanmasını eleştiriyor. Ama öyle Roblox yasaklanmış yasaklanması
Sol liberal mi o zaman?
gibi değil. Yasaklara karşı özgürlükçü bir tavır ortaya koyuyor. Tunca Arslan özgürlükçü biri ama ekonomik eksende nerededir emin değilim. Hafif sağ taraf ideal olacaktır.
Hmm.
İdeolojisinin yakın olacağı parti L D P ama ana muhalefet diye C H P'ye oy vermiştir. Yunus Emre Akgündüz. YouTube'da genelde podcast videoları çekiyor.
Yunus Emre Gündüz.
Söylemlerinden sosyalist olduğu çıkarımını yapabiliriz. Otoriteryen özgürlükçü eksende hafif özgürlükçü taraftadır diye tahmin ediyorum.
Evet, ben de Yunus'u solda diye hatırlıyordum yani. Bir ara konuşmuştuk sanırım. Bu muhabbet geçti mi hatırlamıyorum ama ben de solda olduğunu düşünmüştüm.
İdeolojik olarak önceki videoda analizini yaptığımız evrim ağacına yakın.
Devrim ağacı. İşte bu be.
Yakın olacağı partiler T İ P ve C H P olacaktır. Orkun Işıtmak, duayen kaskını geri isteyen adam. Orkun Işıtmak İzmirli ve muhalif. Muhtemelen yedi kuşak C H P'li. Pusulada hafif sol alt olabilir. Önceki videoda kaskını geri istediği için radikal sağ alta koymuştum. Tabi o şakaydı. G Z T. G Z T bir haber ve belgesel kanalı.
Abi bunların kime ait olduğu bile belli ki. Yani Albayrak Meydan'ın G Z T zaten. Bunun niye analizini yaptın ki? Ben onu <laughs> anlamadım. <laughs> Neyin analizini yaptın yani burada abi? <laughs>
Gazetecilerin birçoğunun AK Parti'ye yakın olduğunu biliyorum. Pusulada çok hafif sağ ve üstte olacaklardır. Destekleyecekleri partiler AK Parti ve M H P. Enis Kirazoğlu.
Doğru.
Enis Kirazoğlu
Yani bilmeden yaptıysan doğru bir tespit yapmışsın ama zaten sahibi belli abi bu şeyin yani e, ajansın. G Z T iktidar medyası.
İdeolojik olarak Tunca Arslan'a çok yakın gibi duruyor. Yine tabii o da pek siyasete girmiyor.
Evet.
Ama videolarında sürekli olarak oyunlara gelen zamlardan ve oyun sektöründeki firmaların Türkiye'yi kale almamasından dem vuruyor. En son Roblox yasağında da bir öfke patlaması videosu çekmişti. Enis Kirazoğlu muhalif ve muhtemelen C H P'ye oy atar. Pusulada Tunca Arslan'ın biraz soluna ve üstüne koyabiliriz.
Okey, güzel. Gayet güzel.
Kafalar. Kafalar da muhtemelen AK Partili ama onlarınki Kadir Hoca gibi gönülden bir AK Partililik değil.
<laughs>
Pragmatist AK Partililik. Muhtemelen iktidar değişirse oy tercihleri de değişir.
Buna katılıyorum yine.
Pusulada tam ortaya koyabiliriz.
Ortada değillerdir bu arada.
Testo Taylan. Testo Taylan Tablet Reis'le çektiği bir videoda ırkçı olduğunu söylüyor.
Ben bu arada ırkçı bir insanım. Bayağı ağır ırkçıyım. İnşallah sen de öylesin.
Ama herhalde burada şakayla karışık öyle demiş.
Irkçılık bu arada dünyanın en boş şeyi, onu da söyleyeyim.
Onun haricinde videolarında sıklıkla mülteci ve kaçak sorunundan dem vuruyor. Muhtemelen Zafer Partisi'ni destekleyecektir. Pusulada Haluk Tatar'ın yakınlarında bir yere koyulabilir.
Yani olabilir.
Murat Abi G F. Murat Abi G F siyasetçilerle çok video çekmesine rağmen
Bu adam iki bin on altıda falan bu adam zaten hani C H P'li olduğunu açıkça söylüyordu diye hatırlıyorum ben. Algılarım beni yanıltmıyorsa o zamanlar yayınlarında falan bahsediyordu. Yani şu an değişti mi, Zafer'e geçtim bilmiyorum ancak ben C H P'li diye hatırlıyorum yani. Yalan olmasın.
siyasi yorum yaptığına pek denk gelmedim. Onun yüzden aslında tahmini zor ama iki tane videoyu kaynak alabiliriz. iki bin on üç Gezi Parkı olaylarının olduğu sıralarda Gezi Parkı'ndaki eylemcileri, yani Orkun Işıtmak'ı G T A dörtte simüle ettiği şöyle bir video var.
Evet, Orkun.
Sık bakalım, sık bakalım, biber gazı sık bakalım.
Kaskımı geri ver.
Kar jopunu bırak, delikanlı kim bakalım.
Çok eski bir video ama buradan muhalif olduğu çıkarımını yapabiliriz. Ayrıca Yusuf Kayaalp ve Maxi Marin'le yaptıkları bir yayında politik pusula testi yapıyorlar ve
Solda çıkıyordur diye düşünüyorum ben.
hafif sağda aşağıda şurada bir yerde
Aa, sağda çıktı. Vay, çok şaşırdım ha.
çıkıyor. Kendisi aynı yayında Cem Toker'i sevdiğini de söylüyor. Ayrıca Murat Abi G F'nin sağlam bir Atatürkçü olduğunu biliyorum. Yani Murat Abi G F bir liberal Kemalist. L D P haricinde İYİ, Zafer vesaire onlara yakın olabilir. Ama son seçimde Ekrem İmamoğlu kazansın diye C H P'ye oy atmıştır. Porçay. Porçay'ı en azından politik pusulada nokta atışı tahmin etmek için bayağı araştırdım. Yeni videolarında siyasete pek girmiyor. Onun yüzden eski videolarına indim. İlk videosu devrimci şarkı ve şarkıdaki tek kelime dağlar. Sonraki videoları Sayın Atatürk, Biraz Atatürk, Türkçü şarkılar, Bilindi
Bunlar parodi şarkılardı. Bunları hatırlıyorum. İlk çıktığı zamanları hatırlıyorum. Çok dalga konusu olmuştu ilk çıktığı zamanlarda.
Atatürk diye Türkiye'de başını ağrıtacak tarzda siyasi mizah içeren şarkılar. Tabi Porçay tek bir siyasi kesimle değil, eski
Vay be. Porçay'ı ilk takip ettiğimde üç dört bin abone falandı sanırım. Bayağı azdı.
videolarında hepsiyle dalga geçiyor. Ayrıca Efe Aydal'la yaptığı bir yayın var. Orada S C B'leri eleştiriyor. Bir de Efe Aydal'ın her şeyin mizahı olur mu sorusuna bu her şeyi söyleyebilir miyizle aynı sorudur. Her şeyin mizahı olur ama abartırsam milletin tepki vermesi kaçınılmaz. Ondan sonra millet bana neden sövüyor diyemezsin tarzı bir cevap veriyor. Porçay
Şimdi Ben her şeyin mizah olduğuna katılmıyorum bu arada. Şimdi mizah, mizah dediğimiz şeyin komik olması gerekir değil mi? Güldürü öğesi içermesi gerekir. Mizah budur zaten. Yani saçma sapan bir espri yapıp bunun mizah olduğunu iddia edemezsin. Ve temelde mesela çok ekstrem bir örnek verelim şimdi mesela. Ha, birinin vefat eden annesiyle ilgili mesela espri yapamazsın yani. Yaparsın ama mizah olmaz o bence. Çünkü mizah değildir yani. O zaman her şeyin mizah olmaz noktasına çıkıyoruz. Bilmiyorum, bana öyle geliyor.
Çay'ın mizah tarzı bana anarşist olduğu izlenimini veriyor. Sağ anarşist midir, sol mudur bilemiyorum. Hafif sol ve anarşist olduğu için en altta, yani en özgürlükçü olacaktır. Türkiye'de Korsan
Hiç de bile. En özgürlükçü benim. En özgürlükçü, her şeyi özgür bırakalım diyorum ben.
Parti adında anarşist bir parti var. Onu destekleyebilir. Ama ana muhalefet diye C H P'ye oy atmıştır. Enes Batur. Enes Batur pusulada muhtemelen sağ alttadır.
Aha.
Ama Enes Batur ayrıca gerçek bir hayvansever. Ona iki boyutlu pusula yeterli değil. Onun yüzden ona üç boyutlu bir politik pusula tasarladım. Üçüncü boyutta ise hayvanseverlik ve hayvan sevmezlik var. Sağa gittikçe hayvansever, sola gittikçe hayvan sevmez oluyorsun. Enes Batur bildiğiniz üzere radikal bir hayvansever. Onun yüzden üçüncü boyutta en sağda, iki boyutlu pusulada ise sağ alt demiştik. Buna göre politik pusuladaki konumu gördüğünüz şekilde. Enes Batur en hayvansever partiye oyunu verecektir.
Çok tuhaf. Güzel. Tespitler güzel genel olarak.